Ya kaçırdım ya. Çok güzel tepkiler aldım tüh. Biraz kalabalık bir yerdeyim. Sahil kenarındayım. Amasra. Şimdi otopark var ama agaya beleş. Agaya beleş otoparkımız var. Bugün pazar. Darlandım, çok sıcak. Ya ben de giyindim giyindim. altmış kilometre mi? elli altmış kilometrelik bir yol yapacağız. Tabii kıyafetsiz olmaz, ana yol. Ya pişiyorum şu an ya. Şey böyle <laughs> oldum. İyi, iğrencim ya. <laughs> İğrenç. Çok böyle yapış yapış oldum ya. Yok lan o kadar da olmadım da. Ya bir sıcak basmadı değil yani şimdi. Neyse. La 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 Çeşmi Cihan burası olsa dedikleri yer Çeşmi Cihan alın. Oh mis. Aa millet denize giriyor. Azmış ya. Ben motorcu değil miyim arkadaş? Niye bekliyorum ki? Gideyim ben önden. Otopark dolu. Ama bana boş o otopark. <laughs> Ya gördünüz mü? Agaya beleş artı dolu değil yani, anladınız? Biz motorcuyuz. Motorcuyuz. Motorlar var burada. Tanıdığım var mı acaba? Oh, oh bakayım kimse var mı? Dük K T M kesin şey aramam lazım. Bizim adamı aramam lazım kesin. Şurada gölge bir yer bulayım. Ya bu ne ya? Yazlık yerde inşaat makinesi mi olur? Aha buldum. Vallahi gölgelik yeri buldum. Ben oraya konuşlanayım. Benim için veli nimet burası ya. <laughs> Oh be, hadi görüşürüz.
Much, much, much later.
Yahu girdim ayrı der, çıkıyorum ayrı der. Selam. Amasra'da motorcu kaynar ve motorcuları severler. Çok motorcu turist geliyor buraya. Dünyanın her yerinden desem yeri. Ben şuradan bir kıvrılayım abi. Beni salın. Asfalta çıkmak istiyorum artık. Baktım çok sıcak, durulacak gibi değil. Arkadaşlarımı aradım. Onlar da daha ilerideki sahillerdelermiş. Bir onlarla buluşacağım. Komutanımla buluşacağım. Commander. Abi çok dikkat çekiyorum şu an. Onu hissettim ya. Of of. Bak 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 bak. Porsche. München. Münih. München. Jawohl, jawohl. Das ist schön. Turist kaynıyor. Turizm. Ya ben gidebilir miyim? Ya amca sen yaşlı gibi duruyorsun ya. Ben senin önden bir kıvrılayım ya. Of. Salın beni daha. Dayı yolun ortası müthişsin ya. Adam beni de görmüyor. Egzoz. Egzoz şart abi. Ya ben bisiklet gibiyim. Ben oynarım. Ama sen arabasın. Haddini bil. Kardeşim. Atlama önüme. Çok ateşliyim. Yanıyorum yahu. Yanıyorum Fuat abi.
Yollarda zaten ayrı bir dert. Ya buraya gelene kadar çektiğim eziyeti bilseniz var ya. Şimdi kim bilir nasıl yola gireceğim, o ayrı da. Of. yirmi kere tank slapper'a girdim ya. Gidon amortisörü şart. Yok böyle bir şey, oh be. Serin, rüzgar. Müthiş. Muhteşem. Ben İskandinav'ım ya, ben onu anladım. Valhalla'ya gideceğim ya. Adamların şehitlik mertebesi. Bizde de var değil mi? Şu dinler çok ilginç. Neyse bu konuları konuşmayayım. Sonra beni dinsiz falan yaparsınız. Reklam olmayalım. Dinime küfreden Müslüman olsa. Bu da güzel laf. Yaz bunu, güzel laf. Şimdi ne yapacağım? Amasra'ya girdim ya. Amasra'dan çıkacağım. Şeye doğru gideceğim. Çakraz'a doğru. Çakraz'ın orada bir duracağım. Yoluma bakacağım. Tünelleri geçtikten sonra dedi ya. Çakraz'a bakarım. Tünelleri geçerim. Yavaşlarım. Oradan da yolumuza bakarız. Güzel yollar. Ama asfalt nasıl biliyor musunuz? Sabun sabun. Erimiş yani. İki deli bir araya gelmemeliydik. Biraz essin ya. Oh be, yanmışım ya. Abi. Tünel. Tünel candır ya. Yazın tüneli seviyorum. Kışın da seviyorum. Mühendislik harikası bunlar ha. Yazın serin, kışın sıcak. Ne hikmettirse. Vallahi bunun matematiğini, fiziğini çözemedim ya. Oh, eldivenlerim de şuradan. Karşıda delikleri var, hava alıyor. Oh. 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 Motoru böyle sürüyorum. Oh. Biraz da şunu yapayım. Oh. Baba oh, ne güzel serinledim ya. Cooler Master. Şimdi buradan yanlış anlamadıysam sağa döneceğim. Bartın diyor, Zonguldak diyor. Sağ... Ha yok, düz gideceğim. Düz gidiyorum. Dümdüz. Anam. O ne lan? Kuşlara bak. Şimdi buralar tehlikeli olabilir. Bilmediğimiz yollar. Bak demiştim, ben olsam karşıya geçivermiştim ya. Kim bilir nere ora. Aslında geldiğim yol sanırım ya. Ayıkamadım bir anda. Başıma güneş çarptı. Tek şeritli yola mı geldik yine? Abi yolun kalitesine bakın. Taş, çakıl, mıcır ne ararsanız var. Yani zınk diye atıverir beni ha. O ne ya? Bak bak bak, hareketlere bak. Yol değil mübarek, başka bir şey. Lastik izinden gitsem ayrı dert. Gitmesem ayrı dert. Dayı yanmıyor musun dayı? Ya bildim mıcır bu herhalde. Taş toprak.
Ne bileyim ya, tuhaf. Tekke önüne gitmiş arkadaşlar. Neyse bir buçuk kilometre bölünmüş yola diyor. Hadi görüşürüz.
Many hours later.
Yakaladım motorcuları. Kültür gezisi yapıyorlarmış. Dük var iki yüz elli. Bir de X-Max. Adresimiz burası mı abi?
Biz yanlış yere geldik. Burası Çakraz.
Bu, yok yok öyle bir söyledin ki Ali neydi? Ali Beyköy gideyiz. Akkoyun.
Arkadaş söyledi de o da tam bilmiyor. Daha önce gitmemiş.
Burada duruyoruz.
Hani yol ayrımı yok. Yok ki. Giderken tabela var mı? Geçişte yok. Allah Allah, ne alaka ya? Sen geri döndün baktın ya, oraya kay galiba. O ama hiç tabela yok orada. Yok yok. Neyse boş ver ya. Maksat sahil kenarı.
<laughs> Olur.
Bir dahakine oraya gideriz, tabelanın olduğu yerde. Ya motoru gölgeye çeksene.
Evet abi bence de.
He?
Gölgeye çek istersen.
Yok dursun orada.
Kavrulmasın.
Three weeks later.
Merhaba. Afiyet olsun. <laughs>
Atacak yer bulamadım, elimde dolaştırıyorum. Çok sarıyor.
Keşke dolu olsaydı değil mi? <laughs>
İşte öyle.
I told you let it go, let's go. Gitti. Tüh. Dayı çok iyiydi ya. Elimde boş gezdiriyorum diyor. <laughs> Dolu olsaydı diyor.
<laughs>